Arkadaşlar hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Borsa İstanbul'dan yeni bir duyuru var. Açığa satışlarla ilgili. Bilindiği üzere Sermaye Piyasası Kurulu'nun 2. ayın 11 2021 tarihi ve 7 bent 211 sayılı karar uyarınca BIST 50 endeksinde yer alan paylarda açığa satış işlemi yapılabilmektedir. Söz konusu paylarda 3. ayın 23 2021 tarihli seansta bir gün boyunca geçerli olmak üzere açığa satış işlemlerinde yukarı adım kuralının uygulanması kararlaştırılmıştı şeklinde bir açıklama ve açıklamanın devamında işte buna göre açığa satış işlemi yapabilen paylarda açığa satış işlemi açığa satışa konu olacak sermaye piyasası aracının en son gerçekleşen işlem fiyatından daha yüksek bir fiyat üzerinden gerçekleştirebilecektir. Ancak açığa satışa konu olan sermaye piyasası aracının en son gerçekleşen fiyatının bir önceki fiyatından daha yüksek olması halinde açığa satış işlemi en son gerçekleşen fiyat düzeyinden de yapabilecektir şeklinde açıklamalar var arkadaşlar, bilginiz olsun. Ayrıca gün içinde sahip olunmadan yapılan ve daha sonra aynı gün içinde yapılan alımlarla kapatılan satışlar da açığa satış kapsamında olduğundan yatırımcılarımız ve yatırım kuruluşlarımız tarafından bu nitelikteki satışlara ilişkin emirlerinde açığa satış seçeneği işaretlenmek suretiyle iletilmesi hususunda gerekli dikkat ve özenin gösterilmesi önemli arz edilmektedir şeklinde açıklama var arkadaşlar. Bilginiz olsun. 2 gündür biliyorsunuz Borsa İstanbul'dan açığa satışlarla ilgili kararlar çıkıyor. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.